Herkese merhaba arkadaşlar. Biraz zamanım var. 15-20 dakika. Daha önceden birkaç soru almıştım. Onunla ilgili bir video çekmek istedim şu an. İsveç'teki işçi hakları, işçilerin işverenle ilgili sorunlar olursa nasıl bir yol izleyebilecekleri, bu tarz sorular almıştım. Hazır zamanım da varken bununla ilgili bir bilgi vereyim size arkadaşlar. İsveç'te hangi branşta çalışırsanız çalışın. Bu şoför olabilir, restoran üzeri olabilir, aşçı olabilir, demir yolları, karayolları, gerçi devlete girer o da. Yani bu boya şirketi, inşaat şirketi, ne bileyim pastane, ekmek, market, gross market, inşaat malzemesi satan yerler, bu tarz yerler nerede olursa olsun herhangi bir yere fast contract, yani sözlü tamamen beyaz iş kontratın olan bir işe girdiğin zaman her işi kapsayan bir sendika var. Mesela restoran ve otel faket diyoruz biz buna. Bu restoran branşında çalışanları kapsayan, otel branşında çalışan insanları kapsayan bir sendika arkadaşlar. Ondan sonra diyelim otobüs şoförüsün. Otobüs şoförünü kapsayan bir sendika var. Buralara öncelikle üye oluyorsunuz arkadaşlar. Önce bir üye olduktan sonra aylık bir bedel ödüyorsunuz. Cüzi bir miktar, küçük bir meblağ. İncitmeyecek kadar, yani böyle ayda 10 lira, 15 lira, 12 lira gibi civarında bir para ödüyorsunuz. Biz burada yani şeyine göre değişiyor. Sendikasının otel ve restorançılar var. İşte otobüs var, ne bileyim işte toplu taşımacılar var, turizmciler var, transport var. Bunlar böyle şeye göre değişiyor fiyatlandırmaları. Buralara üye oluyorsunuz. Peki buralar size nasıl bir sıkıntı, nasıl bir yarar sağlayabilir? Arkadaşlar bunlar çok güçlüler. Senin haklarını savunmak için. Zaten bunlar da bekliyorlar ki bir işçinin bir işverenle bir sıkıntısı olsun da biz devreye girelim. Öyle bir konumda senin haklarını savunuyorlar. Mesela örnek verelim.
Ben mesela bir yerde kontratlı olarak çalışıyorum. Diyelim ben burada kontratlı olarak çalışıyorum. Benim şefim ya da işverenim, şirketim neyse bana dedi ki yarın işe gelme. İşim bitti. Biz artık çalışmayacağız seninle. Tamam. Başım üstüne. Hiçbir şekilde bir kağıda imza atmamışım. Hiçbir şekilde de bir uzlaşma yapmamışım. Tamam abi, başım gözüm üstüne gelme. Hemen öyle bir durumda arıyorum bizim sendikayı. Diyorum ki ben şu şirkette şu kadar aydır çalışıyorum. Ve bana tamam şirketle sorunlarım vardı, sıkıntılarım vardı, işverenle sıkıntım vardı. Ama bana direkt bugün aradılar. Dediler ki yarın gelme. İşte ben burada kontratlı bir elemanım. Kontratlı bir işler, bir park yeri dahi olsa bir yerde bir iş feshedilirse en aşağı 2-3 ay öncesinden bilgi verilir. Denilir ki işte biz bir daha 2 ay seninle çalışacağız. Diğer ayın sonunda, Ocak, Şubat ayın sonunda yollarımıza ayrılacağız deyip iş bitirmek var veya kalkıp da işte şu an yarın gelme, bunu demek var. Şimdi böyle durumda ne oluyor? Böyle durumda sendikayı aradığın zaman sendika hemen sana bir tane avukat tutuyor. O avukat seni arıyor. Diyor ki ben işte sendikadan beni yönlendirdiler. Senin bütün dosyalarına ben bakacağım. İsmim şu, cismim şu. Bana sadece olayı bir anlat. Sen olayı anlatıyorsun. Şimdi bu adamlar ne yapıyorlar? Öncelikle yalnız bakın bu bilgi %100 emin değilim. Öyle söyleyeyim. Kalkıp da biri oradan demesin ya sallıyorsun da şöyledir. Çalışma sistemi bu şekilde. %70, %80 doğruluğu var. Oradan avukat hemen Skatteverket dediğimiz yani vergi dairesiyle diyaloğa geçiyor. Oradan Ulaştırma Bakanlığı'yla de şeye geçiyor, diyaloğa geçiyor. Velhasıl kelam her bir şirketten yani vergi dairesinden, Ulaştırma Bakanlığı'ndan, Çevre Bakanlığı'ndan ve bu avukat 3-4 tane, 5 tane personel müfettiş şirkete gidiyor. Şirkete gidiyor. Tabi bu zaman zarfı içinde ben çalışmıyorum. Şirkete gidiyor. Şirket Avukat direkt işverene diyor ki kardeşim sen bu adamı bugün çalıştıktan sonra yarın işe gel diyemezsin. Sen bu adamdan herhangi bir yazılı kontrat sözleşmesi bitirmeyi aldın mı? Almadın. Karşılıklı olarak imzalarınızı attınız mı? Atmadınız. Bu adam hala burada çalışıyor görünüyor. Avukat senin adına minimum 3 aylık, şu an korona döneminde galiba 6 aylık senin. Sen evde oturacaksın. 6 aylık maaşını bunlar sana yatıracaklar. Avukat bunu zorlayacak yani. Artı bu iş yerinde senin çalışma saatlerine bakacaklar. Buna kim bakacak? Bu sefer Ulaştırma Bakanlığı'nın müfettişleri devreye giriyor. Ulaştırma Bakanlığı'nın müfettişleri devreye giriyor. Ve bu sefer Ulaştırma Bakanlığı benim takograf bilgilerimi, takograf kayıtlarımı ya da restoran branşında çalışıyorsam günlük çalışma saatimi 8 saatin üzerine çıkamam. Herkesin bir defteri var. Restorançıların defteri var. İşte adam hafta sonları çalıştı mı, izin aldı mı, izinli olduğu günlerde de özel işinde çalıştırıldı mı? Adam mesela bizim keyfi işte restoran branşında ne oluyor? Adam diyor ki ya işi kapattıktan sonra işte falan bir yere gidelim, bir televizyon bulmuşum alıp gelelim ya da bir makine bulmuşum, işte bir hamur makinesi ya da bir dolap bulmuşum gidip alın. Adam seni bu işlerde kullanamaz. Kullanırsa da bile ekstra ödemesini sana yapması lazım. Onu da belgelemek zorunda. Otobüs şirketinin bütün, çünkü bizim takograf cihazlarımız hep kayıtlı. Oradan bütün bilgilerimizi bizim alıyorlar, bakıyorlar. Benim haftalık çalışma saatim 56'dır. 56 saatin üstüne çıkamam. Eğer ki ben 56 saatin üstüne çıktıysam ve hafta sonu dinlenmelerim 24 saat minimum. O 24 saatte 2 hafta üst üste 24 saat yapabilirim. Onun dışında 36 saatin altına düşmemesi lazım. Bu tarz kontroller yapılır. Bu kontroller yapıldıktan sonra herhangi bir sıkıntı var mı, yok mu ona bakılır. Şimdi diyelim ki ben fazla bir çalışma yaptıysam eğer. Diyelim fazla çalışmışım. Bilmeden fazla araba sürmüşüm. Bunun Ücretini bana ödemişler mi? Hayır, ödememişler. O zaman bunun bana ücretini faiziyle ödemek zorunda. Diyelim onu da hallettikten sonra bu sefer işin işine vergi dairesi giriyor. Vergi dairesi ne yapıyor? Vergi dairesi bu şirketin bütün vergi, gelir, gider, fatura illaki bir yerlerde bir ufak da olsa bir kaçışın oldu mu bu sefer cezayı sağlam bindiriyorlar. Şimdi zaten bir açığını yakaladılar mı? Diyelim yakaladılar. Bir açık yakalandı. Bu açık yakalandıktan sonra bir ceza işlem uygulanırsa zaten oraya gelen 4 tane müfettiş, onların da günlük parası, yani sonuçta o gün o adamlar gelmişler seni denetlemeye. O günkü ücretlerini de sana faturalandırıyor. Zaten bunu tahminimce şöyle oluyor. Bu benim demiş olduğum bütün fatura, para, mara işlerin hepsini diyelim kaç para tuttu? 10.000 euro atıyorum. 10.000 euro tuttu. 10.000 euroyu sana devlet direkt ödüyor. Devlet sana ödedikten sonra, çünkü artık belgeli ya, yani ellerinde belge var. Diyorlar tamam, yani elimizde belge var. Bu adam haksız. Bu cezayı yedi. Ve o belgelere, kanıtlara dayanaraktan hiç işverenle, şirketle alakalı bile olmuyorlar. Tutuyorlar direkt sana olan 10.000 euro neyse artık bunu devlet sana ödüyor. Ve devlet de bu parayı hiç kimseyle uğraşmadan fatura yapıp şirkete gönderiyor. Şirket de gelen faturaya bakıyor. Diyor ki işte çok süre çalıştırılmış, işte kayıt dışı adam çıkarma, kanunsuz adam işten çıkarma falan fistan işte bir sürü. Bu işlerle ilgili yapılan kuralsızlık, kanunsuzluk, işte yapılan hatalar neyse okuyor. O faturayı yatırmak zorunda ya da faturaya itiraz etme. Ama itiraz edebilmesi için bir kere o faturayı yatıracak. O faturayı yatırdıktan sonra faturanın yatırdığına dair makbuzdan sonradan o yatırılan faturaya itiraz edilebiliyor. Şimdi diyelim ki o faturayı yatırmadı. Bu sefer icra, burada aracı şirketler vardır. Devlet aracı şirketlere, özel şirketlere der ki benim falan X şirkette 10.000 euro alacağım var. Adam yatırmadı. O şirket de tamam diyor. Ver bize bilgileri. Arada bir tane aracı şirket şeyle kontağa geçiyor bizim bu X şirketiyle işte ya da benim çalıştığım şirketten. Onunla şeye geçiyor, kontağa geçiyor. Diyorlar ki bak kardeşim sana bu bir hatırlatma.
10.000 euronun işte bir 200 euro cezası hatırlatma sana gönderiyorlar. Bu 200 euro da o aradaki şirket, özel şirketin. Sana bir hatırlatma mesajıdır bu. 10.000 euroluk faturam var. Bunu istiyorsan hemen öde. İstiyorsan bunu sana taksitlendirelim. Fazla senin zor durumdaysan bunu sana taksitlendiririz diyorlar. Eğer ki sen hatırlatma mesajını, faturasını ödemezsen, kabul etmezsen bu sefer ikinci bir hatırlatma geliyor. İkinci bir hatırlatmadan sonra eğer tabii bu her hatırlatma bir 200 euro daha ekstra biniyor. Ne oluyor? Bu 10.000 euro, 10.400 euro. Bu rakamları sallıyorum. Yani %2 bir faizle. Çünkü artık arada şirket var. Devlet aradan çıkmış ya da özel bir şirketse o aradan çıkmış, sizi başka bir muhatap karşınızda. Şimdi kardeşim sen bu parayı ödüyor musun, ödemiyor musun? Son hakkın zaten. Çünkü ödemezsen ya da uzlaşmaya gitmezsen ya da desen ki tamam kardeşim kaç para olmuş benim borcum? İşte 11.000 euro olmuş. Tamam kardeşim ben bunun hepsini ödeyeceğim. Kaç paraya uzlaşalım gel. Tamam 10.300 euroya, 10.200 euroya, 10.500'e anlaşalım olsun bitsin gibisinden bir uzlaşmaya girersin. Hakkını verir gidersin. Yok. Öyle bir şey yoksa onu da yatırmadın. Oradan da uzlaşamadın. Kronofogden diye bir bölüm var. Kronofogden. Yani bu Kronofogden ne yapıyor? İcra takip dosyası başlatıyor sana. Şimdi Kronofogden'e giden bir fatura senin direkt adına işliyor. Artık adın kirlenmiş oluyor. O şirketine artık ne bir kredi verilir. Yani bir nevi kredi geçmişi, kredi adını kötü kirletmiş oluyor. Kırmızı oluyor. Yani kırmızı olan bir insana artık bu Türkiye'de de galiba öyledir. İsveç'te telefon bile vermiyorlar. Telefon hattı bile vermiyorlar. Mevzu bu hale dönüşmüş oluyor arkadaşlar. O yüzden burada tamam usulleri var. Anlaşma yollarına gidiliyor. Bu sendikalar güçlü, kuvvetli. Yani sendikaların arkadaşlar sözü geçiyor. İşçilerin burada o yüzden şeyleri yüksek. Hakları korunuyor. O yüzden işveren işçiyle pek ters düşmemeye yolunu seçer. Hatta ve hatta sözleşmelerini, kontratlarını ona göre yapar ki yarın bir gün başım ağırmasın diye arkadaşlar. Yarın bir gün başım ağırmasın. Ağrırsa zaten avukatlar bu vergi dairesi, yani düşünün siz ufak bir sorun için vergi dairesi sizi kontrole gelecek. Maliye sizi kontrole gelecek. Ulaştırma Bakanlığı sizi kontrole gelecek. Bizim avukat saldıracak. Sürekli 4-5 koldan senin açığını arayacaklar. O yüzden Kim bu riski alabilir? Kimse. Bu riski alacak olan da ya bu işi tam bilmiyor ya da bildiği, çok sağlam dayandığı bir şey var ki sana bugün çalışıp yarın çıkış verebilecek. Sözleşmede bir madde eklemiştir senin bilmediğin, okumadığın. O ayrı bir olay olur. Ama yok. Sadece klasik genel anlamda bir sözleşme yaptıysan ve işçiyi bir ay öncesinden, 2 ay öncesinden bilgi vermeyip işten çıkarırsan vay haline. Vay haline ki ne vay haline. Yani o yüzden burada şeyler çok güçlü. <laughs> Elime yazdım, unutuyorum sürekli. <laughs> Sendikalar arkadaşlar, sendikalar. İş ve işçi sendikaları burada bayağı, özellikle işçiler bayağı güçlü arkadaşlar. Bu böyle bir video çektim size. Umarım faydalı olmuştur. Ama yine de söylüyorum. Ben bu bilgileri dört dörtlük olarak herhangi bir kaynaktan almadım. Kesinlikle doğruluk payını desteklemiyorum. Ama sistemin çalışma şekli bu şekilde. Ama şunu iyi biliyorum. Bir tane avukat görevlendiriliyor senin haklarını korumak için. O avukat da başlıyor saldırmaya. Her yerden saldırır. Hele bir de bunu sadece duydum. Avukata da desen ki kardeşim sana çok büyük bir haksızlıkla yıllardır çalışmış olduğun bir yer vardır. 10 yıl çalışmışsındır. Sana demişlerdir yarın sabah gelme. Böyle bir haksızlık bir şekilde işten çıkartılırsan sana 25-30 bin euroluk ceza kesme olayları vardır. Eğer ki bunu avukata ya %5 sana ateş yaparım dediğin zaman o zaman vay bak görsen avukat neler yapıyor. Nasıl saldırıyor. Yeter ki şöyle sağlam bir bevis, sağlam bir kanıt göster. Gerisine karışma. Olay bu arkadaşlar. Umarım yine bir faydalı video olmuştur. Olmamışsa da artık hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.